Evet, 10 numara ardışık sayı sorusu. Yukarıdaki şekilde bulunan her bir kutunun içine 1'den 7'ye kadar olan sayılardan birer tane yazılıyor. A bulunduğu satırdaki 4 sayının, B de bulunduğu sütundaki 4 sayının toplamıymış. Değerli arkadaşlarım, kesişim bölgesindeki x sayısı A'yı hesaplarken bir kez toplandı. B'yi hesaplarken bir kez daha toplandı. Dolayısıyla benim buraya yazdığım sayılar bakın 1, 2, 7'ye kadar olan sayıların toplamı zaten 28'dir. Fakat A ile B'nin toplamının 33 olduğu söyleniyor. Nasıl oldu bu derseniz arkadaşlarım 28 artı x sayısı eşittir 33'ten x kaç gelir? 5. Peki neden hocam derseniz çünkü ben x'i A'yı hesaplarken topluyorum. B'yi hesaplarken topluyorum. Yani x'i bir kez toplamam gerekirken iki kez topladım. Yani bir kez fazla topladım. O zaman 28 gerçek toplamım artı x 33, x 5. Cevap arkadaşlarım C seçeneğidir. Daha fazlası için Deniz Hoca TV YouTube kanalındayız.